Efendim merhabalar, Elbistan'dayız dedik bugün ve Elbistan'ımıza güzel bir işletme kazandırdık bugün. Saat üç itibariyle açılışı gerçekleştirildi. Tabii uzun süredir Elbistan'ımıza hizmet veriyordu. Yenilenen yüzüyle de bugün tekraren Bismillah demiş oldu. Efendim Kızılcaoba Mahallesi'nde Elbistan Anadolu Lisesi'nin hemen arkasında ve e, güzel bir dağın eteğinde Gönül Dağı Kafe Bistro'nun bugün açılışını gerçekleştirdik. Güzel, nezih bir ortam. Şimdi ben işletmecileri Erhan Bey ile ve Süleyman Bey ile birlikteyim. Önce ben Süleyman Bey'den başlamak istiyorum. Neler söyleyecek özellikle bu mekanla alakalı. Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar verdiniz.
Teşekkür ederim.
Elbistan'ımıza bu değeri kattığımız için çok mutluyuz. Gelen bütün misafirlerimize açılışta bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ederiz. İnşallah hayırlara vesile olur. Amacımız hizmet.
Güzel.
Yaklaşık on on iki yıldır bu piyasanın içindeyiz. İnşallah burada da güzel hizmetle misafirlerimizi memnun ederek bir işletme yapmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir mekan olmuş ama.
Çok sağ olun.
Tabii gerçekten değerli izleyiciler, geldiğiniz zaman değerli dostlarınızla, kıymetli sevdiklerinizle burada keyifli vakit geçireceksiniz. Çocukların oyun alanları var. Yine burada canlı müzik var. Şimdi Erhan Bey neler söyleyeceksiniz? Davet edelim aynı zamanda buraya Elbistanlılarımızı.
Tabii şöyle söyleyeyim, böyle bir mekanı Elbistan'a sunduğumuz için biz çok mutluyuz. Her gün canlı müzik e, hizmetimiz var. Tam bir aile mekanı, aile salonunda bir hizmetimiz var. Herkesi bekleriz. Çocuk oyun salonumuz olsun, aile mekanımız olsun. Tamamen bir aile ortamı yarattık. Bundan sonraki hedefimiz inşallah müşterilerimizi memnun etmek. Sabah kahvaltımız da var bundan sonra. Serpme kahvaltımız, kahvaltı tabağımız. Menümüz gayet zengin ve güzel. Herkesi bekleriz inşallah.
İnşallah hayırlı olsun diyelim efendim o zaman.
Teşekkür ederiz.
Tabii değerli izleyiciler, yine söylüyorum. Kızılcaoba Mahallesi'nde Elbistan Anadolu Lisesi'nin hemen arkasında muhteşem bir manzarasıyla ama Elbistan manzarasıyla e, hizmete başladı.